Merhaba arkadaşlar, manyak bir video ile karşınızdayız. Bugün takipçimi birinci yapma challenge yapıyoruz. Videoya geçmeden önce bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi YouTube kanalımızda her iki haftada bir defa winerpas ve bc çekilişleri yapıyoruz. Bu çekilişlere katılmak çok kolay. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız, beğeni atıp yorum yapmanız önemli. Uzi bulduk. İyi. Güzel. Lootumuz şimdilik iyi arkadaşlar. Bence rush'a yeter. Sen kimin arkadaşına sıkıyorsun aga? Sen kimin arkadaşına sıkıyorsun? Bana söyler misin? Ne istiyorsun botçuk? Aga bitir. Botu da bitir. Bir kar 98 denerim ben. Tamam. Dürbünsüz de güzel gitti. Bunu yer misin? Yemedi. Tamam. Lan ne arıyorsun burada bot? Abi senin ne silahın var acaba? Ne silahın var? Lan M16 ne ya? Abi adam var orada. Bot galiba. Aynen bot. Önümde takım var. Dur. Dur aga. Dürbünsüz alabilir miyim? Alır mıyım bunu dürbünsüz? Dürbün varmış lan. Dürbün varmış aga. Aga. Düşer misin? Düşsene aga. Lan bu bizi görmüyor mu?
Kör oldum. Kör oldum. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Abi oyun. Abi beni tut, beni tut.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Tamam, bu AFK kalmış galiba. Abi oyunda bir problem var yemin ederim ya. Bizlik bir şey yok gerçekten. Aga bot. Drop'a bakmamışlar galiba. Aynen AVM 8X. Oh oh. Adam mı gördüm? Aynen abi, adam var. Drop'ta galiba. Ne yapıyorsun abi orada? <laughs> Abi S12K kullanma, kullanma. Biz bot değiliz aga. Derken M249'u çekmişiz. Abi önümüze. Tamam tamam, bırak bana. Abi bıraksana ya. Kanyona atlıyoruz arkadaşlar. Lan silah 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 aga. Silah gelenler var. Unuttuk silah almayı. Adamlar geldi abi. Yumrukla dalmıyor mu? Abi silah. Silah. Tamam. Bunlar nerede abi? Ayak izi yok adamların. Sesi kulağımın dibinde. Tamam, gördüm. Gördüm aga seni. Abi nasıl? Bot musun sen ya? Bot değil, hayır. Bot değil abi. Tamam, arkada. Tamam abi. Tam bir tane daha geliyor. Lan. Düştüm mü? Tamam. Abi bu ne? Önümüzde adam var. Bot galiba. Ezer miyiz? Tamam. Adam var kanka. Burada adam.
Nereye kit basıyorsun abi? Nereye kit basıyorsun? 5 kill gayet iyi. Lan. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Estağfurullah, estağfurullah. Ne? Bismillah, bismillah.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Ya gel kardeşim gel.
Bu ne lan? Abi şaka mı? Bu ne lan? Seni ezer miyiz? Lan bu bizi görmüyor mu? Aga. Abi ezer miyiz seni? Sen dur botçuk. Sen dur lan. Abi burada adam. Abi nasıl? Tamam. Önümüzde adam mı var? Aynen. Ezer miyim? Abi bu adamlara ne olmuş? Ezemedim. Tamam, helal helal. Bitir abi. Bitir, bunun arkadaşı var kesin. Tepeye alalım aga. Tepede araba mı var? Hayır. Lan yeşilliği araba zannettim. Bu ne? Adam gördüm. Bu arada bot bu. Ya MK'yı yer misin teklide? Ne yapıyor bu? Ne yapıyorsun aga? <laughs> Bu canını çok acıtmış olmalı ve kit basıyor lan. Düşmen lazım artık. Düş, bot değil bu arada bu. Ve AVM'yi çekerim. Son oyuncu da alan dışına gitti beyler. Arkadaşlar bir sonraki videomda siz de olmak istiyorsanız yorumlar kısmına benimle oyna diye yazmanız yeterli. Kendinize iyi bakın.